Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft mod tanıtımıyla karşınızdayım. Bugünkü modumuzda Enderman modu var. Şöyle gördüğünüz gibi farklı farklı Endermanlar var. Burada da modla gelen itemlar var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hangisinden başlayayım ilk önce? İlk önce itemlardan başlayayım. Arkadaşlar burada bir kalkan var. Bu dikenli bir kalkan. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir dakika. Şuraya he. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar dikenli bir kalkan. Acaba saldıran kişilere hasar veriyor mu diyeceğim de büyük ihtimal vermiyordur. Şimdi şunlar da sıra. Bu arkadaşlar ışınlıyor. Normal bir ışınlıyor. Valla bunları ben de pek incelemedim. Bir tanesine baktım, tamam dedim, hemen koydum. Şöyle ışınlıyor normal. Bu ne yapıyor? He, ışınlarken efektler veriyor. Tamam. Sağda gördüğünüz gibi arkadaşlar dayanıklılık ve kuvvet veriyor. Bu ne işe yarıyor? Ses çıkartıyor da ne sesi anlamadım. Tamam. Sıra bunda. Bu ne yapıyor? Arkadaşlar bunu denediydim. Bu çok yavaş gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yavaş bir şekilde ışınlıyor. Heh, bu da arkadaşlar bunu da denediydim. Bu da yardımcı Enderman çağırıyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu siz ona vuruyorsunuz, o size vurmuyor. Mesela göstereyim. Şöyle vurdum, saldırmıyor arkadaşlar ve nereye giderseniz gidin sizi takip ediyor bu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi hemen. Hatta şöyle biraz geri geri ilerleyeyim. Gördüğünüz gibi takip ediyor arkadaşlar. Tamam. Sıra bunda. Bu da arkadaşlar ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Bunu denemedim ki. Mesela bu da ışınlanmak için. Neyse tamam. O zaman yaratıklara geçebiliriz. Şöyle yaratıklara geçelim. Yani endermenlere yaratık diyorum da. Burada böyle ooo bak uzun bir şey çıktı. Buna saldır. Kim yener? Büyük ihtimal şu büyük olan yener. Ben barışçılda mıyım lan? Yo, normal. Normalde bunun buna saldırması gerekmiyor mu? He, saldır. Vurdu. Bu aldı lan. Böyle bir şey var. Aa, minnak. İsmi ne bunun? Flower. Abi çok kollarını açarak yürüyor. Saldır. Bakalım saldıracak mı? Evet saldır. Oğlum sen mal mısın? Bana ışınlanmıyor musun lan sen? Oğlum bu harbi mal. Neyse tamam. Böyle o bak. Tam o diyecektim. Şu çeneyi gördüm. O demeyi bıraktım. Oğlum bu nasıl bir çene?
Aha. Çıkmış lan oradan. Ha bak bu sefer bu alır gibi. Aynen. Şöyle. Oğlum siz nasıl yaratıklarsınız lan? Bu çeneye bak. Neyse. O bak bir şey bakayım bir. Tipine bir bakayım. O bak bu güzelmiş ya, ben bunu sevdim. Şu anda baktıklarım arasında en iyisi buydu bence. Bence baktıklarım arasında en iyisi buydu. Bu da ağaç enderman. <clears throat> Ne yapıyorsun lan? Neyse tamam. Şöyle. Aa, dört göz. Bu da havalıymış lan. Dört gözü var. Neyse diğer yaratığımıza geçelim. Bu da bak nereye kayboldu lan, bir tipine baksaydık şurada. Nereye gitti? Şurada. Bu niye hasar yiyor? Acaba sabah diye mi hasar yiyor? Bilmiyorum, bir gece yapayım. Bir yanlış oldu. Set night. Tamam. Oğlum hiçbir şey görükmüyor, dur. Aynen. Akşam olunca hasar yemiyor bu. Oğlum hemen sabah yapayım ya. Oğlum yine yanlış yazdım. Bir şöyle yapayım. Hı. Tamam. Ve evet sabah olunca hasar yemeye başladı. Oo bak bu da havalıymış. Bir dakika, senin sırtında bir şey mi var? Oğlum. Aa. Köpek gibi bir şey var. Yalnız bu da güzelmiş ya. Hemen şunları da alayım da. Şöyle. Bakalım burada. Aa. Oğlum ben size bir şey söyleyeyim. Başka hiç mi kafa yapısı bulamadınız? Bu ne biçim bir kafa? Ne bileyim. Boynuzlu olur. Tamam boynuzlu olur. Sıkıntı yok. Ama yani kafası dikdörtgen olmadı ya. Aha. Bu ne lan? Oğlum. Bunun. Oğlum bu kollarıyla yürüyor. Bacakları çok kısa bunun. Bir dakika. Sabah yapayım da. Zaten sabah da tam sabah olsun. Tam sabah olsun dedim, tam karardı. Bunu anlamadım. Tamam şimdi. Burada yine dört gözlü bir şey çıktı. Yalnız bu daha havalıymış ya. Böyle siyah miyah. Böyle olmayacak. Ben en iyisi bir gece görüşü alayım. Şöyle. Şöyle bir gece görüşü alayım. Heh tamam şimdi oldu. Dört gözlü bir canavar çıktı. Bakalım burada ne var?
Senin tipine sokayım. Aha bu herhalde bu kar şeyi. İsmi ne yazıyor? Snow. Herhalde bu karda yaşıyor. Yani karlı bir alanda bulabilirsiniz bunu herhalde. Karlı biyomlarda. Diğer yaratığımız, bir dakika lan dur. Yalnız bu da insan gibi yürüyor ya. Ne haber? Ama harbiden endermenler güzel. Farklı farklı endermenler iyi bence. Şöyle. Aha, rengarenk enderman. Ama boyu kısa. Bir dakika, senin boyun mu uzun benim boyum mu? Sen benden bir tık uzunsun. Bu ne? Aha bak bunun. Bakayım. Oğlum bir dur da bakayım. Bunun dört gözü yok ama bunun şuralarında gözü var. Yani bence mod iyi bir mod. Ben sevdim açıkçası, ben sevdim. Bakayım tipine tekrardan. Oğlum bunların niye çoğunun gözü beyaz? Herobrine kaçmış gibi. Neyse, bu da son yumurtamız. Umarım güzel bir şey çıkar. Ne? Çok güzel bir şey çıktı gerçekten. Mantar kafalı enderman çıktı. Hani niye mantar? Nereye gitti lan? Ha şurada. He mesela niye mantar? Mesela başka bir şey olabilir, bitki olabilirdi. Ne bileyim, başka bir şey olabilirdi. Yani niye mantar? Özellikle niye mantar? Evet arkadaşlar, yumurtalar bitti. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.